Genç Hane'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte ne bir eğlence videosu ne bir challenge videosu ile karşınızda değilim. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kanalımda zaten böyle bu tarz videolar yok ama gerçekten <laughs> evime bugün böyle koskocaman bir kargo geldi. Bugün sizlerle birlikte bunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bu oyuncu koltuğunu bana sağlayan X-Drive markasına çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında Neon bir mağaza linklerini ve kendi sitesini bulabilirsiniz. Oradan da ucuza ürün alabilirsiniz. O zaman açılımımıza geçelim. Gerçekten benden buna bir 3 tane sığar yani. 3 tane, hatta Olcay'dan 6 tane 7 tane sığar. Hatta bu video güzel bir like sayısı gelirse Olcay bunu içine koyup kargolayacağım. <laughs> O zaman açılımımıza geçelim. Böyle alalım. Burada bir sürü şey var. Adamlar bayağı şey yapmış, sağlam yapmış. Bunu da biz taşırken böyle yaptık. Bayağı bir zarar verdik kutuya. Normalde bize sıfır gelmişti. Yani tertemiz gelmişti kutu. Biraz davar gibi eve taşıdığımız için. Şimdi arkadaşlar zaten burada yazdığı gibi Türkiye'nin ilk yerli milli profesyonel oyuncu koltukları. Gerçekten hani Trix Rager bunun yanında halt yemiş. Şaka şaka. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi şurada biraz daha bant var. Şurada bütün bantları sökelim. Arkadaşlar size şöyle göstereyim kutunun içini. Gördüğünüz gibi burada koltuğumuz var ve bizim bak gördüğünüz gibi burada bayağı ağırmış bakın. Burada şey var, altı var, burada koltuk var. Bunu şimdi kuracağız ama kutuyu gördüğünüz gibi X-Drive yazıyor. Vallahi bayağı güzel. Türk yapımı, hem Türk yapımı olması hem de çok güzel olması hem de yani uygun fiyat olması gerçekten benim tercihimde ön etken oldu arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz, size de öneririm. İsterseniz bunun kurulumuna geçelim. Şimdi arkadaşlar şurayı keselim. Bunun şeyi vardı. Dur. Neyin ne olduğunu gösteren kağıt olması lazım. Şimdi arkadaşlar bunu kestiğimize göre şimdi şunu da keselim mi?
Gördüğünüz gibi kestik. Bayağı yoruldum açıkçası. Evet. Burada gördüğünüz gibi neyin ne olduğunu gösteren bir kağıdımız var. Okuyayım sizlere. Merhaba değerli kullanıcımız. X-Drive oyuncu koltuklarına gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. X-Drive Atak serisi yukarı aşağı hareket koltuğun altında bulunan sol öndeki kol ile geriye yatış ve kitleme olayı sol arkadaki kolun kullanılmasıyla sağlanır. Yani hangi kol oluyor veya şu kol olabilir büyük bir ihtimalle. Tam bilmiyorum. Sonra işte diyor nasıl kurulacağını falan gösteriyor. Ürün ayağındaki streci açarak amortisörü ayağımızın orta göbeğine yerleştiriyoruz. Daha sonra amortisörü koltuğun altındaki giriş yerine geçiriyoruz ve koltuğu kaldırdığımızda da işlem tamamlanmıştır. Ayrıntılı bilgi için ürünün kurulum videosunu YouTube üzerinden izleyerek görebilirsiniz. Burada da işte iletişim bilgilerini falan yazmış. Gerçekten teşekkür ederim. Bayağı yoruldum. Şunu açtık maçtık falan falan bayağı yoruldum. Gerçekten de bayağı bir büyük kutuydu. Bayağı bu kargo beni bayağı yordu. Gibi arkadaşlar içinden kafaya kafa koyma yeri ve sırtımıza koymamız için de bir yastık göndermişler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunu açınca ne çıkıyor içinden gördüğünüz gibi has sünger. Tamam. Şimdi tek kalan şey arkadaşlar ürünü birleştirmek. Şimdi bayağı etrafı dağıttım yalnız. Şimdi şurada birkaç süngeri falan var. Şimdi kolunda da süngerleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kollarında süngerler var. Ben bunu bayağı patlatmayı seviyorum ama şimdilik sonra patlatacağız videodan sonra. Şu bayağı yordu bize. Şu süngeri açmak bile yorucu. Gerçekten kurması zor ama çok rahat bir koltuk. Şöyle gördüğünüz gibi deri. Gerçekten çok güzel, efsane bir koltuk. Allah. Yani verdiğiniz paraya değen bir koltuk açıkçası. Dediğim gibi açıklama kısmında her türlü linki bulabilirsiniz. İleride belki ekstra, belki ileride de çekiliş gelebilir arkadaşlar. Şu an pek bir şey de kalmadı. Evet arkadaşlar, koltuğun kurulumunu tamamlamış bulunmaktayım. Gerçekten bu kafa koyma falan yeri bayağı efsane olmuş. Yani öncelikle X-Drive firmasına çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında linklerini bulabilirsiniz. Gerçekten ucuz maliyete Türk yapımı. Yani hem yerli malı arkadaşlar, hem de kargosu tam bir günde geldi. Söylediğim gün öbürsü gün elime ulaştı ürün gerçekten. Burada da koltuğu var. Wow, böyle <laughs> gece aslında bunu da yastığım olarak kullanabilirim. Gerçekten acayip rahat zaten yaslanma falan. Bak gördüğünüz gibi yaslanıyorsunuz falan, efsane. Yukarı kaldırma kaydırma falan şurada. Özellikle şu hoşuma gitti. Şurayı gördüğünüz gibi istediğiniz her türlü. Dediğim gibi ürünün linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gerçekten koskocaman bir kargo geldi. Ben de yoruldum açıkçası bunu açarken falan filan. Şimdi yatmak istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
I don't really care.
If you cry, on the real, you shouldn't ever lie. Should've saw the way she looked me in my eyes. She said, baby, I am not afraid to die.